S, S, S. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün e, elalem ne der? O konu hakkında bir şeyler anlatacağım size. Bir dakika. Aslan tişörtüm nasıl abi? Aslan burcuyum o yüzden. Ya abi şu şeyi çıkarayım ya. Şöyle mi tutayım? Böyle tutayım kankilerle. Heh. Kolum ağrıyacak biraz ama. Şimdi arkadaşlar, e, Aslan burcuyum ben. ELALEM ne der? Umrumda değil. Bence sizin de öyle olsun. Niye öyle olsun abi? ELALEM ne der? Bunu kafaya takarsanız bu size hiçbir fayda sağlamaz. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Birisi ölmüş, tamam mı? Ee, onu ziyaret ediyorsunuz. Diyorsun işte pişman olduğum bir şey var mı? Adam diyor ki ben elalem ne der çok kafaya taktığım için kendi istediklerimi yapamadım ve e, kendi istediklerimi yapamadığım için ona çok pişmanım diyor mesela. Şimdi bu adam abi elalem ne der diye o korkuyla yaşamış. O korkuyla ölmüş. Yani e, siz abi takmayın. Yani elalem ne der umrunuzda olmasın. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Ben de büyük konuşmayayım. Ben de büyük konuşmayayım. Ben de elalem ne der umrumda olmamasına çalışıyorum diyeyim. Çünkü Allah korusun eğer büyük konuşursam Allah cezamı verebilir. Ben de öyle söyleyeyim. Aynen yani ee, şey yapmaya çalışıyorum. Yani elalem ne der takmamaya çalışıyorum. Ee, siz de bence öyle yapın. Niye öyle yapın? Çünkü yani bir faydası yok. Yani aman bana onlar ne der, onlar benim hakkımda ne düşünür diye böyle yaşarsanız kendinize çok büyük şey yap, haksızlık yaparsınız. Yani cehennem mi yaşatırsınız kendini? Yani öyle demeyeyim de. Öyle demeyeyim de. Şimdi cehennem daha büyük bir yer ama yani kendinizi durup dururken depresyona sokarsınız. Yani orada da hiçbir problem yokken mesela otobüse bindiniz, birisi size bakıyor. İçinizden dersiniz ki acaba niye bana bakıyor diye. Bunu düşünürseniz abi kendinize şey yaparsınız, haksızlık yaparsınız. Kendi içinizi yersiniz. Ve e, boşa yani. Yani ne boşa? Yani e, şey boşa. Boşu boşuna problem şey olur arkadaşlar, anladınız mı? Benim mesela e, burcum aslan. <laughs> Lan daha ne kadar diyeceksin lan Emrullah. Benim burcum aslan. Eee <laughs> lan oğlum var ya. Benim burcum aslan. Ee, şey gibi, plak gibi. Ee, sizin burcunuzu da yorumlara yazın. Ben çok merak ediyorum bu burç şeyine. Ee, bayağı merak ediyorum. Öyle ya, merak ediyorum, siz de yazın, tamam mı? Burcunuzu yazın çünkü harbi merak ediyorum yani, şey değil. Ee, laf olsun diye demiyorum, harbi merak ediyorum. Siz de yazın burcunuzu.
Bakayım kaç dakika olmuş. Bir dakika. Tövbe estağfirullah la la la. Ya abi şey diyeceğim size. Bu ee, size bir olayımı anlatayım. Heh, neyse o elalem ne der konusunu hallettik değil mi? İşte birisi size ne düşünüyor diye onu kafanızda büyütürseniz kendi kendinize huzursuzluk yaparsınız. O yüzden hiç takmayın yani. Aman bana ne falan de o modda olun yani. Yani umurumda değil ki modunda olmaya çalışın. Büyük konuşmuyorum. Size bir olayımı anlatacağım. Ee, bir gün ana sınıfındayım, tamam mı? Doğa diye bir kız vardı. Onun tokası benim şuramı çizmişti bak. Bak bekle. Gözüküyor mu? Bak şurada bir leke var, görüyor musun? O lekeyi bak. Şuradan şöyle ha. O leke işte Doğa'nın tokası çizmişti. Belki bu videoya rast gelir sanmıyorum ama <laughs> belki yani. Olursa bak şurada da bisikletten düşmüştüm bak. Oradan başlıyor hop. Orada da bisikletten düşmüştüm arkadaşlar. Küçükken bisiklette hız yapıyordum. Ama var ya bir düştüm. Asfalt derinin içine girdi. O iz de asfalt izi. Yani yüzümde ben asfalt taşıyorum. Öyle düşünün. Harbi bak şaka değil bu arada. Cidden bak. Şaka yapmıyorum. Dur şunu şöyle yapayım. Ha. Bak ciddiyim, şaka yapmıyorum. Yüzümde asfalt taşıyorum. Şunu da şöyle yapayım ha. Yüzümde asfalt taşıyorum. Oh my god. Oğlum. <laughs> Abi. Lan. Kankiler. Şurada şey gördüm de o dikkatimi çekti. Bakın size şimdi ne göstereceğim. Kolonya var burada. Neyse kolonya şimdi sıkarsam olmaz. Yani her an kapı çalabilir. Ee, bu arada benim saçımın içi niye gözüküyor? Allah Allah. Saçımın içi niye gözüküyor lan benim reisler? Kankiler. Yaşlandık be. Sivas'ın yolları. Yaşlandık be kankilerim be. Yaşlandık da, yaşlandık da, yaşlandık.
Kapı çaldı çaldı sandım da. Kankiler bir de size şeyi söyleyeceğim. Mesela ee, kim benim dedikodumu yaparsa Allah'a havale ediyorum, hakkım haram zıkkım olsun. Kim bana küfür ederse Allah'a havale ediyorum, hakkım haram zıkkım olsun. Ve ee, ve şey ne diyecektim ben? Ve abi şöyle yoruldum la, yatayım bari kankiler la. Harbi yoruldum ha. Bugün dinlenme günüm olsun, olur mu? Yarın inşallah çalışırım. Allah'tan bir aksilik çıkmazsa, ölmezsek. Kankiler dua edin de sakalım çıksın be. Bak iki üç tane tüy çıkıyor. Bak bekle. Bak iki üç tane tüy çıktı bak. Şurada da şey var bak. Orada bir <laughs> Orada bir şey var. Kemik mi ne? Bir şey var da tam çözemedim onu ben. Bir dakika. Bir dakika şimdi şuna mı basıyorduk lan burada? Şuna mı basıyorduk? Bastık. Buna bastık. Buna bastık. Ha, ne diyecektim? Kankiler işte bugün ee, inşallah dinlenmiş olayım. Yarın inşallah şey yapayım. Ee, çalışmaya devam inşallah. Yarın hava nasıl olur? Allah ne gösterir? Ölür müyüz? Kalır mıyız? Bilmiyorum. Ama ee, nasıl desem ki? Ya size şunu dürüst olayım. Bu videoyu buraya kadar izleyen'i hiç sanmıyorum ha. Lan oğlum. Of, uykum geldi. Ben anlamadım ya. Kankilerim. Tamam. Allah'a emanet. Hakkınızı helal et. Oğlum benim uykum geliyor ya. Neyse kapatayım videoyu da. O zaman Allah'a emanet. Hakkınızı da helal edin. Bir de dua edin sakalım çıksın diye. Dediğim gibi kim küfür ederse, kim dedikodumu yaparsa Allah'a havale ediyorum. Hakkım haram zıkkım olsun. Ee, öyle ya reisler, tamam. Kendim bir <laughs> kendim bir şey gibi hissettim böyle. on on beş, on on bir yaşında. Hepinize merhaba arkadaşlar, hani var ya onlardan sandım da. Ben de onlardan, onlar gibiyim aslında, çok büyük aslında yaşlandık biliyor musun? Neyse kankiler, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Allah'a emanet.
Öyle ya reis. Dur ben kapatayım videoyu. Sen kapatmayacaksın. Şuna mı basıyorduk? Şuna. Heh. Bir dakika şuna bakayım. Heh, tamam. Şimdi şuna. Dur ya. on dakika olsun. Ay yanlış yere bastık. Tövbe estağfirullah. La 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 la. Aa, kol kasımı tanıtmadım lan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tamam. Tamam yeter artık. on yedi tane yaptık reis. Daha ne istiyorsun lan? Bak gözümde bir şeylik var. Bak. Sarı leke var. İyi izle. Gördün mü? Bak. Gördün mü sarı lekeyi? Dur lan. Buradan zoom yapsak ne olur? Hadi bismillah. Oh my god. Holy shit. <laughs> Valla. Abi. Efsane. Allahu Ekber. Bak. Bu sanatın sanatkarı kim? Allah ne güzel yaratmış, görüyor musun? Aha. Buldum onu. Tövbe estağfirullah. Bak şurada sarı lekeyi gördünüz mü? Abi korkuyorum lan. <laughs> Bak gördünüz mü? Aha şurada saklanıyor. <laughs> Zoom özelliği güzelmiş. Neyse Allah'a emanetsiniz. Tamam yeter artık ya.